Yaşamak istemiyorum. Türk kimliğini taşımak istemiyorum. Benim ırkım, benim halkım, benim milletim başka bir milleti katlediyorsa ben o milleti reddediyorum. Türklüğümden utanıyorum. Utanç duyuyorum. Utanç duyuyorum. Eğilmiyorum. Eğilemem. Katil bir devletin kişisi olmaktan utanç duyuyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan utanç duyuyorum. Ve ben bu kimliği reddediyorum. Bugün Ankara'da meclis başkanını aradım. Ankara İnsan Hakları Devlet Başkanlığı'nı aradım, konuştum. Dedim ki ben bu kimlikle yaşayamam, utançtır. Ben, ben bu utancı taşımamak için bu kimliği reddediyorum. Biliyorum ülkeme belki gidemeyeceğim, gitmek istemiyorum. Ama ben bu utançla yaşamak istemiyorum. Vatandaşlık hakkımdan çıkarılmak istiyorum. Vatandaş olmak istemiyorum. Bu